Dua. Selam. Melekler.
Şu an sessiz sinema oynuyoruz.
Anlatacağın şey bu.
Aa.
Öyle konuşma yok.
Sessiz. Sessiz bir şekilde.
Ama bir dakika şimdi.
Ben sana demedim mi?
Yerli buydu,
Hiç konuşmayacağım.
Bak bak.
yabancı bu.
Ha tamam. O zaman dizi buydu değil mi? Dizi buydu.
Aha.
Tamam. Tamam. Yerli bu değil mi? Tamam.
Yerli bu, yabancı bu. Yerli. Dizi. Tamam. Kaç kelime anne? Filmin adı kaç kelimeden oluşuyor? İki kelimeden oluşuyor. Birinci kelimeyi anlatıyorsun. Hı, tamam. <laughs> Böyle yapıyor.
Hadi.
Evet. Yok.
Ağzını okuyorsun ha.
Burada.
Sesli bir şey söylemez.
Şaban var ya. Ne diyor bu?
Aa, konuşmak yok ama. Buradayım.
Vallahi bir şey anlamadım falan.
Ben.
<laughs>
Sen. Biz. Bizimkiler mi yoksa? Yerli dizi. Eskilerden mi dizi anne? Yenilerden mi?
Hayır ama bak.
İkinci kelimeye geç. Tamam, ikinci kelimeye geç.
Göz kaş yapıyor.
İkinci kelimeye geç hadi. Anladım. Kuş, uçmak. Teyyare.
Bak bildiği zaman böyle yapabilirsin.
Birinci kelime. Bu Şener Şen'lerin oynadığı... Onlar dizi ama film değil. Bir dakika.
Bak bak tekrar anlatıyor, tekrar anlatıyor. Tekrar anlat.
İkinci kelimeyi anlatıyor.
İkinci kelime tekrar anlat.
Uçmak mı? İkinci kelime. Uçuyorum. Uçacaksın, uçacaksın. Uçuyorum.
Üret onu, üret. Onu üret.
Bırak.
Ana yardımcı olayım, onu üret.
Ah, kelime yok.
Uçmak.
Sessiz bir şey yok.
Bir dakika. Uçurtma mı?
Söylemişti zaten en başta.
Bir başta söyledi ama o şey yapmadı.
Kaçırdı.
Okelemedi. Onun için devam etti.
Şu an dizileri düşünüyorum. Yeni dizilerden mi?
Ama onay veriyor kafasıyla, olmaz.
Ama ne yapsın? Verecek tabii ki.
Dış ses.
Şey yapamıyor.
Onay veriyor ama.
Tamam, onay veriyor.
Kuşun kanadında cennet mi? Kuş. Kuş. Birinci kelime kuş mu?
Hayır.
<laughs> Lütfen. Lütfen beyler.
İkinci kelime kuş. Birinci kelime kuş. <laughs> İkinci ne? Birinci kelime kuş ama ekleyeyim mi kuşa?
Az sonra annen patlayacak bak şimdi.
He. Kuşun kanadında mı? Dizide bilmiyorum ki.
Yeterli mi Münevver?
Bence bilemedi yani.
Ama dakika tut, 2 dakika. At bakayım.
Bilemediğini anlatayım mı?
Ha.
Uyumak. Erkenci kuş.
Hayır, bu kadar. <laughs>
<laughs> Ya anne ya.
Ya. Tamam konuş konuş. Yaş gerçekten başlamış. Ne oldu çocuğum? Mama mı emiyorsun? Yemek mi yiyorsun? Uyuyor musun? <laughs> Çocuk mama mı emiyor? Uyuyor mu?
Allah'ım yarabbim.
Çocuk mama mı emiyor?
Kaç kelime olduğunu bile söylemedin adama.
Yemek mi yiyor?
Üç kelime dedi ya.
Ha dedi mi?
Uyuyor mu?
<laughs>
Ufak tefek cinayetler.
Lan benim anam bilen var.
Vay vay vay.
Aferin size. Aferin la vallahi sana.
Bunu anlatınca canım var ya böyle geberdim ya.
Zekayı görüyor musun? Fışkırıyor adamda zeka.
Annen durumu görmedin mi? Evet, ikinci kelime.
Ay nesne
Elma.
Ne demek kullanmıyoruz?
kullanmıyoruz ya.
Ne demek?
Kullanıyor ya.
Kullanıyor muyuz?
Konuşmak yasak sadece.
Elma.
Bilmez ki bunu.
Evet.
Bilir.
Hı hı.
Bilir.
Sakın. Kesin de yasak. <clears throat> Ha tamam, yasak elma.
Aa demedi
Ya
Maşallah.
ki.
zor soracağım ya.
Hmm.
Kaç kelime oradan başlayalım. Dizi mi sinema mı?
İki oluyor.
Bu ne?
Yani dizi değil yani dizi.
İki oluyor.
Tamam, sinema.
Bu sinema diyelim.
Yerli mi?
Ha.
Onu hiç onu soruyorum. Yerli sinema. Tamam. Maymun. Maymunlar cehennemi. Kulak. Tapınak. Namaz. Secde el. Bu ne bu? Secde mi kız?
Yani abla şu an gerçekten.
Anlatıyor değil mi?
Bana baksan yeterdi yani.
El. Tapınma değil mi o?
Allah senin canını almasın.
Anneciğim farklı şey anlatmaya çalış. İkinci şeyi anlatmaya çalış.
Aynen, ikinci kelimeyi anlat bakalım.
Veya ilkini anlatmaya çalış. Tapmayı anlamadı. İkinciyi anlat.
Tapmayı anlamadı mı? Müzik. Yüzük. Evlenmek. Yüzük mü?
Ya ben anlatayım ya gerçekten. Anlatayım mı?
Gel anlat.
İster misin? Ama anlatırsam artı bir puan olur.
Ne artı bir puanı.
Anlatacağım zaten. Sen leyleksin ya.
Şu an bilemediler ama.
Sen fasulyesin.
Ben fasulyeyim. Her yere yardımcıyım ben.
İnsan.
Birinci kelimeyi anlatıyorsun. Benimle evlenir misin? Yüzük. Birinci kelime yüzük. İkinci kelime Yüzüklerin Efendisi. <laughs>
Ama bir dakika. Yüzüklerin Efendisi'ni okumadım ben ki.
Niye
Sen neyi okudun?
Okudun?
okudun? Sen kulağına da fısıldadın.
Neydi o? Onu bana gösterir misin? Yanlış okudum tabii ki.
Sen ne anlatmaya çalışıyordun?
Eşekleri anladım ben.
<laughs> O yüzden kulak gösteriyor.
Yanlış anladım. Yoksa ben bunu bilmez miyim? Tabii ki anlatırdım güzel. Bir daha güzel okumam lazım.
Ben de kulağına da dedim.
<clears throat>
Aynen bakalım.
Seni.
Şeyi kim buldu?
Ya siz biraz yanlış yazmışsınız. Annem eşeklerin efendisi anlamış.
Ben evet
Kimin
O
yanlış yaptım.
efendisi?
yüzden eşek fısıldıp duruyordu.
Yanlış okudum. Yanlış okumaktan öyle oldu maalesef.
Olay şey ne?
<clears throat>
Düşünen adam mısın? Şair misin?
Evet, dakikana bakıyoruz.
Nasıl anlatsam diye düşünüyor.
Evet.
Evet, birinci kelime.
Kronometreyi aç Münevver.
Bakıyorum şu an.
Neydi o? Bu ne harekette ne var?
Yabancı.
Yabancı.
Dizi değil, film.
Film. Dizi değil, film. Yabancı mı? Yabancı film ha.
Birinci kelimenin birincisi.
Vay. Bunu nereden çıkaracağım ben? Dilenmek. Yardımsever, yardım etmek. Açlık.
2 dakika yardım etmeye çalışıyormuşum.
Bir dakikaya bak Münevver. Dakikaya bakar mısın?
Para yok, açlık.
16 geçiyor. Bir dakikanız kaldı.
Onunla ilgili türet diyor.
Açlığı öyle onu türetiyorum. Parasız, beş parasız.
Heh, başka?
Yakarsı parasını mı yırtıyorsun?
İsmi ne?
Yakalarını mı yırtıyorsun?
İsmi ne? <laughs> Yardım ediyoruz.
Arkadaşlar bitti. Bitti, süre bitti.
Hamallık yapıyorsun.
Ama süre bitti.
Süre bitmiş.
Sefiller.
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 Oo, güzel gelmez aklıma.
Yahu yavrum, fakirim garibim diyor.
Ya.
Yamalık öt çöp yiyorum diyor sana.
Sefilim diyor. Anne susun.
Lütfen.
Birinci kelime. Tamam. Yeşil. Tamam. İkinci kelime. Kontak kullanmak araba. Uzun yol. Yeşil uzun yolda mı? Yeşil uzun. Yeşil yolda.
25 geçiyor. Bitti.
Yeşil.
Söyleyecek. Tamam, son bir kelime söyle. Toparla ve bir kelime söyle. <laughs> Hayır, ağzı şeye bakayım.
Ya söylemedi zaten.
Oğlun ya, kıyamıyorsun değil mi?
Yeşil.
Çatlıyorum ben anlatırken de biliyor musun?
Yeşil yolda. Yeşil Şoray uzun yolda mı?
Bitti.
Yol, yol.
Yeşil Yol.
Yeşil yol oğlum.
Bir tane adam vardı ya, zenci.
Yeşil yolda ya.
Çık yoldası oldu. Yol olmadı. Eki oldu yani.
Sinema.
Sinema.
Annemin sinemaları. Aa, Adil Raşit'in filmlerinden bir tanesi. Tamam.
Neşeli günler.
Hababam sınıfı.
Kemal Sunal, Hababam sınıfı. Annemin sinemaları diyor.
<laughs> İşte böyle bunu ya. <laughs> Ne kadar güzel.
Böyle yapın işte yani.
Annemin diyor ki.
Herkesin bildiği şeyler yapın.
Günce kafada kalmış şeyleri yazıyor.
Annemin sinemaları diyor, duydun mu?
<laughs>
Dur.
Aynen.
Yok yok, bildikleri olsun, bildikleri.
Şu diziyi biliyor musun Hatice teyze?
Neyi?
Diziden geliyor herhalde.
Ama anlatılabilir.
Evet.
Yazma, zor yazmayın.
Hayır hayır.
Zor yazarsanız zor bulursunuz ona göre.
Eyvah.
Ha evet.
Evet.
Bakayım ya buralar.
Ya sana göstermeyeceğim ama.
Gülen adam mı?
Tamam, önemli değil.
Göz. Göz, ağız. Birinci kelime, evet. Gülen adam. Gülmek.
Dakikaya bakıyor musun?
<laughs> Gülmek.
Hayır. Yok.
Gülmek bana yakışıyor mu?
Bir dakikası var şu an.
Gülen göz.
E.
Ha.
Gülen göz. Gülmek, ağ... <coughs> Gülen göz. Üret diyorsun devamlı ona. Gülen göz. Ağlar mı? Güler mi?
Kınalı kar mı yoksa?
Değil.
Üşümek.
Kardan adam.
Bu ne? Birinci kelime. Dürüm.
Dürüm. Sarıyor.
Sar.
Sarıyor. Hı. Neyi sarıyor? Sarıyor.
Bir dakika.
Sarma sarıyor.
Ay. Sar.
Sarma. İki kelime. İkinci kelime.
Kız ne kar sarması.
Sarma. Sarma. Ne oluyor? Kar, kar. Yağmur. Ha bebek bebek kundaklıyor.
Uuu çok zor.
Şey beşik şey.
Beşik sarıyor sarma.
Kundakta beşik.
Yemek alakası yok ama değil mi?
Kundakta beşik. Şey beşikte
Vakitleri bitti şu anda doğru.
Bir de.
Dur, dur.
<laughs> neydi o filmin adı? Eski sinema mıydı ya?
Abicim daha farklı
Dizi dizi.
Dizi dediniz.
anlatabilirsin.
Hacı eski
Dizi dediniz.
Daha farklı anlat.
dizilerden. Bol bol seyrettiğim bir dizi ya. Hiç kaçırmadığım bir dizi.
Dizi dizi dizi. Dizi hatırlayamadım dizi.
Farklı şekilde anlat.
Ama biraz eski, biraz eski.
Yaprak dökümü mü kız?
<laughs> Yap dökümü de böyle atsan <laughs> anlayacak dökmek anlamını.
Aa, yıllar gerçekten güzel bir filmdi.
Kız var ya.
Doğru.
TV2'de var.
Doğru.
Onu kaldırıp atsan bir şey onu anlayacak dökümü.
Ya çok güzeldi.
O ne ifade ediyor bilmiyorum ki ben.
Tamam tamam. <laughs> Haberi yok, kalpten haberi yok. Ne diyorsun adam?
Aleykümselam paşam. <laughs> Evet kalp. Neydi o? Kalp, kalp, kalp.
Ay anlatmak yok.
Yakalayamaz mı?
Ay, söylemedim zaten. Ay.
Yalvarma mı?
Anne sen bizden tarafsın.
Söylemedim. Bana bakmadı ki. Yani kendi kendime cümle kurmaya
Sakın ha.
Vay be, herhalde aşk türü bir şey mi?
çalışıyorum.
İkinci kelime aşk mı? Ne aşkıydı o? Sen mi? Acı acı aşk falan mı? <laughs> Terk ediyor, terk etmek. Aşkı, para, acısı falan nedir onlar? Hiç yapamadık.
Ekle baba. Aşk her şeyi ekle. <laughs>
Yani.
Bence de aşkı her şeye ekle.
Yani.
Aşkın olmuş para.
<laughs>
Vay be. Manitayı mı arıyorsun?
Tamam bitti bitti.
Kiralık aşk.
Kiralık aşk.
Savaşmak. Korumak.
Ne yapıyor?
Korumak.
Üstüme oturuyor.
Oo.
Ay.
Koruma, korumalı.
Öyle.
Korumak. Korumalar. Korumak.
Anlatayım lan ben şimdi.
Anlatırsın. Hemen de yanlarındalar.
Gayet basit. Onu çok hemen anla.
<clears throat>
Dua. Selam. Melekler.
Ay bilemedi hemen
İyilik olabilir.
Nasıl?
kocasına nasıl üzülüyor.
Ay
<laughs>
Ya üzülmedim.
ay. Ay.
Yani bir sürü meleğe öğretti de melekler kurusunu söyleyemedi.
Anlat yazın bakayım.
Tamam, kaç kelime? İki kelime.
İki kelime.
Yerli mi yabancı mı?
Yerli.
Yerli.
Anne biraz şurada dur.
Dizi.
Biraz şöyle gel.
Dizi.
Yerli dizi.
Birinci kelimeyi anlatıyorsun şu an.
Birincisi.
Evet. Bekçi. <laughs> Asker.
Yerli dizilerden.
Asker. Polis. Subay. Hazır ol.
Hazır ol.
Aynı anda dedik. <laughs> Selam çakıyor. Kemal Sunal mı yoksa?
Merhaba.
Rütbesi var. Albay. Komutan. Emret komutanım. <laughs>
Böyle bir şey mi var?
Ya dizi vardı.